Selamünaleyküm arkadaşlar. Yolda yeni bir gün diyeceğiz eğer yola çıkabilirsek. Dünkü bölümü izleyenler bilir. Dün çok zor bir havada son dakika böyle bir bağ evine yetiştik. Yapandan, sahibinden Allah razı olsun diyelim. Dün gece çok sıcaktı içerisi. Yattık çekyatların üzerinde. Yoldaşım da orada yattığı yerde. Sahibine ulaşamadım fakat muhtarı aradım. Muhtarımız sağ olsun. Kardeş geleyim alayım istiyorsan filan, keşke köyde kalsaydın dedi. Abi burayı bulduk, güzelmiş, buranın sahibini tanıyor musun dediğimde benim arkadaşım olur, adı Murat dedi. Murat Kara. Ben de ona söylerim, hiç sıkıntı yok, iyi insanlardır dedi. Bir sıkıntı olmaz, kal orada dedi. Velhasıl rahatça yattık burada. Şimdi saat 7.30. Hava hala bulutlu ve yağışlı. Suyun üzerinde inceden yağışı görebiliyorum. Bir duruyor, bir geliyor, gidiyor. Hızlıca şu bayırı aşıp yokuş çıkacağız. Bir köy geliyor, o köye ulaşmaya mı çalışsak diye düşünüyorum. Güvercinler var tepemizde. Aşağıda kuyunun içinde balıklar görüyorum. Şuradan ana yola çıkıp biraz yol gidebiliriz. Ki hava daha da yağışlı gibi. Gece boyu durdu durdu yağdı. Yağmur kesildi ama ayaz var. Biz yola düşüyoruz. Karalar demiş. Allah razı olsun karalar. Muhtarımız inşallah size söylemeyi unutmaz. Dedim muhtarım benim adıma bir helallik isteği var. Çok mecbur kaldık aldık dedim oraya. Kapısı bağlıymış ama açtık girdik. Şöyle bir yer. Dün tam öğlen açar zamanda denk geldi var ya. Resmen duamız kabul oldu. Gel yoldaş gel, çok çamur her taraf. Ayaklar yine bir kilo çamur oldu. Mecburuz bu yoldan gideceğiz. Yahu arkadaş güneş açar. Yaz geldi deriz, güneş gider, kış geliyor. Hava birden ayaza kesti. Yola bağlandık. Kaldığımız yer az ileride kaldı. Yokuş bir yol çıkacağız. Çok da yokuş değil şimdilik.
Haydi ya nasip diyelim bakalım bugün sonu nerede bitecek. Abi köpekle şu arkaya binebiliriz. Köpeğim de var, şuraya binebiliriz diyorum.
Ha bin bin.
İniyor mu aşağı? Az kenara çekil istersen. Yoldaş. Gel kızım, gel atla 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 gel. Gel buraya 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 gel. Gel. Atla atla atla. Atla gel gel. Gel atla atla. Tamam. Sıkı tutun yoldaş. Abi sağ olasın. Yoldaş dikkat et kız. Hayır yoldaş. Karayünbeli geçidine geldik. Çeşme buradaymış. Ama anlattıkları gibi hoş bir çeşme değil. Etrafı köpek dolu. Çadır kuracak bir yer yok. Zile tabelası. Hız sınırı bölgesi buradan başlıyor. 4.7 kilometre var. Çarşının içine. Hacılar Savcı köylerinin dönüşündeyiz. Abi bir 10 kilometre 11'e yakın belki de traktörle geldik. Var ya şu an elekten geçmiş zeytin gibiyim. Hemen beni salamura yapın böyle. Yani ne diyeyim sana, patostan geçmiş üzüm gibiyim. Katın beni çuvala. Öyle bir haldeyim. Langır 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 yoldaşımla. Abi bir de yol yapım çalışması varmış. Ben zannettim ki emmi hemen ilk köyden dönecek yani. Tepedeki küçük Karayün. Ne bileyim sonra büyük Karayün geliyor. Oralarda dönecek, köye gider. Meğer o bir köyden çıkmış. Arkada da bir bakır gazan vardı. Muhtemelen yani ben kurguluyorum. Yenge hanım dedi bu kazanı götür yaptır, bu kazanı götür yaptır filan dediyse de o da traktörle çıkmış gidiyordur. Değilse yani yavaş yavaş tak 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 tak. Bir traktör bir kazan kalkıyor bir biz kalkıyoruz. Bir kazan kalkıyor bir biz kalkıyoruz. Böyle zıplaya zıplaya yoldaşım da perişan oldu. Değil mi kız? <laughs> Geldik. Ben bilerek Zile'nin girişinde indim abi. Dayanamadım daha fazla. Biraz dedim yürüyeyim kendime geleyim ya. 4 kilometre falan var Zile'nin içine.
Tepedeki o çeşmeyi gördüm. Abi bana anlattılar da böyle etrafı müsait falan diye. Ben de dedim herhalde ağaçlıklı böyle yeşillikli bir yer var diye. Tarlanın kenarında bir çeşmeymiş ya. Köpek kulübesi yapmışlar hayırseverler. Köpeklerin eğleştiği bir yermiş. Nasibe bak işte, dün nereye niyet ettik? Bugün neredeyiz? Şey yapamıyoruz. Bak dün o çocuk getirseydi bu traktörlü emmiyi göremeyecektik. Yani o kulübede kalmayacaktık. Hepsinde bir hikmet var, bilmiyorsun. O çocukla geleydik mesela Reşadiye köyünün muhtarıyla tanışamayacaktık. Ya işte falan filan. Değil mi yoldaşım? Hadi varalım ilçeye. Ya nasip diyelim. Zile Meslek Yüksekokulu'ymuş. Şurada bir yerde bir de öğretmen evi ve akşam sanat okulu var. Böyle artık kaldırımlar başladı. Usul usul Zile merkeze doğru gidiyoruz. Saat kaç? 7.30 falan çıktığımızda 8.40. Sabahın köründe geldik buraya, hadi bakalım. Niyetim ne, dünden beri <laughs> çantamda bir tane domatesim var, biberim var. Şöyle domatesli bir makarna yapayım bir çeşme başında dedim. Arkadaş denk getiremedik, olmadı. Bak sırtımızda taşıdık. Artık ilçede karnımızı güzel doyururuz. Kahvaltı da yapmadık, bisküviyle duruyoruz. Muhtemelen Zile Çekerek'ten daha büyük. Daha da gelişmiş olabilir. Şu petrolde biraz durur muyuz bir bakalım. Çay ve kahvaltı ısmarlayan Külaflar Petrol'deyiz. Petrolcü abilerimle sizi tanıştırayım. Allah razı olsun. Şimdi birlikte fidan dikmeyi düşünüyoruz. Kıymetli adaşım Ömer abim. Abi çok sevindim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de memnun olduk canım.
Biz de memnun olduk Ömer abi.
Ve Ahmet abim sağ olsun beni yoldan çevirip çay ısmarladı.
Teşekkür ederiz. Ne demek? Baş göz üstüne her zaman.
Allah razı olsun. Abi inşallah birlikte fidan dikmeyi de çok isterim.
İnşallah. Şimdi gideceğiz inşallah. Fidanımızı dikeceğiz.
Hadi hayırlısı.
Senin duyarlı hareketinden dolayı sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Sağ ol.
Bir çekim yapmak istedi. Şimdi şuradan yürüyerek bir çekim yapacağız. Yok yok abi, o alışkın. O çekimlere de alışkın, araçlara da alışkın. Gel yoldaş. Abimle birlikte fidanlığa geldik şimdi. Fidan alacağız ve meydanda bir yere dikeceğiz. Oradan beni kaleye gezdirecekmiş. Ama da yağmura sarıyor ya. Hadi bakalım. Şöyle bir çıkışı var. Şimdi bir de tepeden bakarız.
Kapısı ve saat kulesi. Çok eski bir kaleymiş. Şimdi tarihiyle ilgili de bilgi almaya çalışacağız. Kalenin içi mesire alanı gibi yeşilliklerle, oturma yerleriyle doldurulmuş. Tam şehrin tepesinde çok güzel bir estetik dizayn edilmiş. Abi buranın bize tarihini anlatır mısın?
Burası tabii Bizans'tan kalma bir kalemiz.
Bildiğin kadarıyla. Nereden kalma kale, ne zamanla yapılma? Tamam.
Meşhur Veni Vidi Vici yazısının yazıldığı, savaşların olduğu bir kale. Geldim, gördüm, yendim dizelerinin Julius Caesar tarafından söylendiği yer burası.
He. Söylendiği yer mi?
Şu sütunlarda yazılıydı hitabesi. Ama tam net olarak zaten burada yazılar bellidir. Şuradaki yazılardan.
Tam okunmuyor ama. Şöyle büyükçe bir mesire yeri gibi güzel dizayn edilmiş.
Evet, evet.
İçinin müzesi açık mı bilmiyorum.
Evet.
Şurası müze değil mi abi?
Orayı gezeceğiz açık.
Dur bir bakalım oraya da. Sütun kalıntıları, tarihi kalıntılar her yerde. Üzeri yazılı bazılarının.
Evet, evet.
Şöyle sütunları. Bayağı büyük kısmı ayakta ama onarım da görmüş sanırım. Komple tarihi şehri ayaklar altında.
Evet. Evet, 64 burası.
Rüzgar
Şu an Zile Kalesi'ni gezdiriyoruz arkadaşlar.
çok olmasa
Yani nacizane bir hem şey olsun dedik. Biz böyle reklam olsun diye de haber olsun diye değil de tesadüfen biz yoldan geçiyoruz. Arkadaş çay içmeye geçiyor. Olay olaya gelişiyor yani.
drone'la şöyle tepeden göstermek isterdim. Bir bakarız.
Olabilir.
Burası ne demiştin abi?
Tünel.
Burası Zile Kalesi'nin kaçış yolu veya şey yolu.
Vay.
İhtiyaçlarının gizli bir şekilde tespit edildiği başka uzun bir şeyden girişi var. Çıkışı daha belli değil. Yani kalenin diğer bir tarafına çıkıyor.
Nereye gidiyor kim bilir.
Kim bilir?
Belki de bir yerde tıkandı.
Evet. Aynen.
İçini araştırdılar mı? Bayağı gitmişlerdir derin.
Ha, bayağı gittiler, en sonunda bıraktılar. Tam ucunu bulamadı, tespit edemediler.
Vay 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 vay. Tabii ki her kalenin böyle kaçış yeri olur abi. Arkadaşlar Zile Kalesi'ni mutlaka görün. Ben çok sevdim, çok beğendim. Güzel de düzenlenmiş. Surların da çoğunluğu hala sağlam. Böyle geziyoruz. Abilerim sağ olsun hem bana anlatıyorlar burayı hem de gezdirdiler.
Şu bölge eski evlerin olduğu, Zile genişlemeden önceki küçük Zile orasıymış. Şöyle yoldaşımla Zile Kalesi'ndeyiz. Birazdan da fidanımızı dikeceğiz inşallah.
Merhaba.
Kuars oluşumları var ama ağaç fosili, kütük. Çizgilerinden belli. Kabuklarına bakın. 400 bin yıl mı? Öyle bir oluşum süreci varmış. Bir tanesi de burada. Şimdi müzenin içine gireceğiz. Bölgenin ürünlerini de satıyorlar. Herhalde bu filmler burada mı çekilmiş? Zile. Güzel resmedilmiş. Gerçekten kalesi ve saat kulesi çok simge.
Şurada sinema var Ahmet.
Çömlekler, eski tartı,
Şurada şey var.
eski tarım araçları, top.
Sinema geliyorlar.
O araba şey Osmanlı'nın cephane arabası.
Şu mu?
Evet.
Onu da göstereyim.
Orijinal ha.
Şurada
Bunların hepsi buralardan mı, bölgeden mi çıkmış şeyler abi?
Yok, getiriyorlar.
Şey yine oradan Şınavat şeygilin değil mi?
Mütüyem teyzenin oradan gelme.
Bak bak bak.
Bunlar, bu da şinavat, üzüm şey yapma makinesi.
Ya.
Üzüm mü? Ha, pekmez.
Kılavuz, pekmez, şire, üzüm ezme makinesi.
Vay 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 vay.
Ha oradan.
O dönemde pasoyu açmışlar ya, cıvata yapmışlar abi.
Büyük.
Ahşaptan vida.
Şundan Ahmet pres yapılıyor. Orada sıkıyor suyu. Şuradan akıyor.
Şöyle arkadaşlar ışıklı modda çekiyorum. Hızlıca göstereyim.
Şu da salgın makinesi Ahmet.
Ben bunu biliyorum abi. Ben bunu çocukluğumda vardı bu benim bizim mahallede.
İşte buğdayı saptan bu ayırıyordu kolunun çevire çevire.
Şeyi, üzümü de bunda yapıyorlardı.
Bunları aldım, bunlardan bir tane lazım bana. Aklına bulunsun, bir yerlerde elimde geçerse.
Ayvalık köyünde vardı bunun.
Ya geçen bir ayvaları geldi söyledim de bunu Hollanda'dan istediler.
Orada ne yapacaklarını şaşırdım.
Bunları biliyor musun sen?
Yok abi, ne onlar?
Bunlar ip yapma şeyleri, aletleri eski.
Ha, şu çıkrıklar.
Çıkık.
Çekiyor.
Vay vay vay.
İpe erme şeyi.
Zile'de çok antika vardı ya, dışarı gitti.
Geç kaldılar biraz.
Geç kaldı.
Piyano çalışıyor mu abi?
Yok.
Şurada yangın çanı.
Vay vay vay.
Bu eski Sezar'ın çanıymış.
Ha.
Bu ha? Sezar'ın çanı. Sezar'ın çanı Sezar'a. Ha? Müzedeki eşyalar çok eski arkadaşlar. Halıya bakın.
Ha.
Kıyamız olsun, az da reklam yapalım.
Birliğinin orada yapmış abi. Peki kılıçlar çok adam. Tabii. Zile Belediyesi kaldı. Ben de şundan var.
Bazı yerlerde ışık patlaması yapıyor olabilir. Öteki türlü de çok karanlık oluyor. Kesintisiz şöyle bir dolaşım çekimi yapıyorum arkadaşlar. Hızlı ama kesintisiz. Parça parça uğraşamayacağım. Tariflerini, tarihi Zile Panayırı. Anadolu'nun en eski fuarı ve panayır organizasyonu. Kesin tarih bilinmemekle beraber panayırı milattan önce 1500 yıllarda dayanmaktadır diyor. Vay be, çok eski bir panayırmış. Süs takıları. Şöyle bir heybe bizim evde de var, tarihi. Pabuçlar. Arkada çalan bir müzik var, inşallah telife girmiyordur. Semer. Çeşitleri.
Değil.
Tarihi Zile evleri.
Bizimkiler bilmiyor da dışarıdan gelenler çok biliyor.
Abi şöyle hemen hemen bitti gibi ya.
Ne?
Ya yazın bir görsen 300-400 kişi oluyor günlük.
Şöyle.
Oluyor mu?
En büyük tarihi Türk evi platosu Zile'dedir.
İçeri girmeye yer bulamıyorlar. Sıraya geçiyor.
Şöyle yayık.
Yayıklar. Hamamın oradaki gibi göre. Anda bir Burada Sezar mı var?
Serçe Sarayı. Dutlupınar Mahallesi'nde 17. yüzyılın başlarında yapıldığı tahmin edilen tarihi yeni hamamın giriş kapısının üstünde bulunan taş bir kuş evidir.
Şu evlerinin camileri de çekiyor.
Boyacı Hasan Ağa Camisi. Belki canlısını da görürüz. Nasuh Paşa Ulu Camii. Vay, gerçekten Ulu Cami'ymiş. Umarım ışık çok patlamıyordur arkadaşlar.
Şurada evlerin iş döşemeleri var.
Ha.
Eskiler
Şimdi abi yaptığımız evlere bak, eskinin evleri ne kadar kaliteliymiş aslında. O kadar koltukla uğraşıyoruz. Al işte şöyle bir sedir yeter adama.
Tabii tabii. Her şey doğal olması lazım.
Panayır'ın minyatürü arkadaşlar. Daha az önce bahsettiğim. Her sene kaçta, ne zaman kuruluyor demiştin abi?
Ekim'in birinde geliyor 20-25'ine kadar.
Ha, 20-25 gün süren güreş var.
Güleş oluyor en sonu. Yağlı güleş var.
Bütün etkinlikler var. Şöyle bir de karanlık modda bir çekeyim arkadaşlar. Böyle sanki daha iyi gibi. Biraz önce çok ışık patladı. Böyle de biraz karanlık ama.
Bak şu Sezar'ın savaş arabasıymış.
Gelip.
Tekerleklerde kılıç var. Onlar da adamları içerek geçiyor.
Vay be.
Tekerleklere baksana, kılıçlar var.
He. Şey demeyelim, bizi kesmesin abi. Tekerleklerde kılıçlar var.
İki tarafta da vardır öyle.
He. İçerisinin ışığı az ya, biraz karanlık çıkıyor da. Azimkar efsanesi otobüs firmasıymış. Azimkar Zile'den çıkan en önemli markalardan biridir. Türkiye'nin en eski otobüs firmalarından biri olan Azimkar, karayolu ile hacca giden ilk 7 otobüs firmasından biridir. Azimkar Zilelilerin belleğine o kadar yerleşmiştir ki eski Zileliler için tüm otobüslere hala Azimkar denir derler. Gurbetteki Zileliler hasret gidermek için onu görünce Zile'yi görmüş gibi oluyoruz diyerek otoyol kenarlarında Azimkar'ın geçişlerini izlerlerdi. Azimkar. Abi bu marka hala duruyor mu, bitti mi?
Firmanın ismi o.
Tamam, o firma hala iş yapmıyor değil mi?
Yok.
Romalı askeri ve politik lider, aynı zamanda iyi bir hatip ve güçlü bir yazar olan Sezar, dünya tarihinin en etkili insanlarından biri olarak kabul edilir. Milattan önce 100'de Roma'da doğdu. Milattan önce 59'da ilk konsüllük görevine seçildi. Suikast sonucu öldürüldü. Zela Savaşı'nda Sezar Pontus Kralı 2. Fernakes'i yendi. Tarihin en kısa ve veciz sözünü burada söyledi. Zela'da söyledi. Yani Zile. Veni, vidi, vici. Geldim, gördüm, yendim miydi? Neydi onun anlamı?
Buradan yüklenmişlerdir.
Hafızam doluyor arkadaşlar. İtfaiye arabası 1950 model, 59 modelmiş. Hala çalışıyormuş. Şurada bir lahit var.
Yardım.
Şöyle bir lahit. Üzerinde yazı var mı ki? Böyle kaleye çıkıp bütün Zile'yi ve coğrafyasını görebilirsiniz arkadaşlar. Zile'yi bayağı sevdim. Bir daha inşallah geliriz. Hadi yoldaş, aşağı düşersin ha. Gidelim. Evet kıymetli dostlar. 81 il 81 fidan sloganıyla çıktığımız yolculukta nihayet 64. il Tokat'ın Zile ilçesine ulaştık ve burada kıymetli Ahmet abimle birlikte 64. fidanımızı dikiyoruz. Zile'nin giriş kısmında Atatürk Parkı. Fidanımın nerede olduğunu bulmak istiyorsanız Türkiye Petrolleri, ne petrolde abisinin orası?
Külaflar petrol.
Külaflar Petrol'e sorun, benim fidanın yerini gösterirler. Haydi hayırlı uğurlu ola. Son olarak fidanımızı arkadaşlar ektik. 64. fidanımız Tokat Zile'de. Zile'yi çok sevdim.
Şöyle bir parktayız. Yaşam Hak Parkı ya da Atatürk Parkı olarak geçiyor ama ana yolun kenarında Külaflar Petrol, Türkiye Petrolleri Ofisi. Oradan Ahmet abim ve babası Ömer abim desteğiyle belediyenin ekiplerinin de sağladığı fidan ile fidanımızı aldık. Buraya parka diktik. Konumunu ayrıntılı olarak açıklamaya linkini bırakabilirim. Onu unutmazsam. Ben unutursam da benzinliğe sorun, size gösterirler. Gelip geçerken yolunuz düşerse bir su vermeyi unutmayın. Haydi şimdi yeni şehrimiz Amasya'ya doğru yolumuz başlasın. Hadi yoldaş.